Merhaba arkadaşlar. Bugün kazanım 4'teki testleri birlikte çözelim. Aşağıdaki parabollerin x eksenini kestiği noktaların koordinatlarını bulunuz diyor. X eksenini kestiği noktalar ne demekti arkadaşlar? Y'nin 0 olduğu noktalarda. Yani y yerine 0 koyup x'lerin ne olduğunu bakıyorduk. Şimdi birinci soruda, birinci sorunun A şıkkından bakalım. Başlayalım. Şöyle yapayım. Y yerine 0 yazmıştım. 0 eşittir x kare artı x eksi 20. Burada nasıl yapıyorduk? İkinci derece denklemin köklerini kullanarak <clears throat> x'leri bulabiliyorduk. X'lerin değerlerini. 20'yi 5 çarpı 4 olarak yazabilirim. Çarptığımda 20 ama x 20 olması lazım. Toplamlarının da artı 1 olması gerekiyordu. O yüzden x'in önüne eksi 4 yazıyorum. Çarptığımda eksi 1, topladığımda artı 1 oldu. Yani biz bunu nasıl yazabiliyorduk? X artı 5, x eksi 4 eşittir 0 olarak yazabiliyoruz. Burada <clears throat> x artı 5'i 0'a eşitlersem x eksi 5, x eşittir 4 oluyor. Yani bu parabol <clears throat> x eksenini eksi 5 ve 4'te kesiyormuş arkadaşlar. Bu x eksenini kestiği noktaları bu şekilde bulabiliyoruz. B şıkkına bakalım. Aynı şekilde y yerine 0 yazıyorum. <clears throat> X kare artı 5x artı 6. 6'yı 3 çarpı 2 şeklinde yazabilirim. Topladığımda da 5'i vermesi lazım. Okey, sağladım. Ne olacak? X artı 3, x artı 2 şeklinde bunu yazıyordum. Eşittir 0. Bunun 0 olması demek biliyorsunuz ki buraların 0 olmasıyla oluyordu. X artı 3 0 ise x eşittir eksi 3, x artı 2 0 ise x eşittir eksi 2. Bu B şıkkındaki bize verilen parabol x eksenini eksi 3 ve eksi 2 noktalarından kesiyormuş arkadaşlar. Şimdi burayı sileceğim. C şıkkı için yeniden yazmaya başlayacağım arkadaşlar. Yer kalmadı çünkü. C şıkkına bakalım. Y yerine 0 yazdım. Eksi x kare artı 9x eksi 8. X karenin önünde eksi olduğu için hepsini karşıya atayım arkadaşlar. Ne olur? X kare eksi 9x artı 8 olur. Eşittir 0 oldu. 8'i nasıl çarpabilirim? Toplamları 9, eksi 9 hatta olacak şekilde. 8 kere 1 derim. Eksiye eksi derim. Çarpımları artı 8 olur. Toplamları da eksi 9 oldu. Yani burada x eksi 8, x eksi 1 eşittir 0 oldu. Buradan x eşittir 8, x eşittir 1 olarak buldum. 8 ve 1 oldu. Yani x ekseni nerelerde kesiyor? X eşittir 8 ve x eşittir 1 de x eksenini kesiyor olarak buldum arkadaşlar. Birinci sorumuzu bu şekilde yapıyoruz.
Evet, ikinci sorumuza bakalım. Aşağıdaki parabollerin y eksenini kestiği noktaların koordinatlarını bulun diyor. Çok daha basit. Çünkü neden? Y ekseninde x'lere 0 vermem gerekiyordu. Yani aslında bana şunu soruyor arkadaşlar. F0'ı soruyor. F0 tabii ki y'ye eşit bu. X yerine 0 yazarsam 0'ın karesi, şöyle A şıkkı diyeyim. 0'ın karesi eksi 10 çarpı 0 artı 4. Buradan ne olur? 0'ın karesi 0, 10 çarpı 0, 0. Geriye sadece ne kaldı? Artı 4. Yani x'i 0, y'si 4 olan noktada y eksenini kesiyormuş arkadaşlar. Bu A şıkkıydı. Şimdi B'ye bakalım. Yine bana f0 lazım. Y eşittir. X yerine 0 yazıyorum arkadaşlar. 0'ın karesi artı 6 çarpı 0 artı 8. Bakın burada y ne geldi? 8. Yani x'i 0 iken y'si 8 olan noktada x eksenini kesiyormuş. Zaten burada dikkat ediyorsanız hep şuradaki sabit sayılar çıkıyor. Burada da aynısı çıkacak. C şıkkını da şöyle yapalım. Y eşittir 2 çarpı 0'ın karesi eksi 5 çarpı 0 eksi 10 oldu. Buradan y eşittir eksi 10 geldi. Yani x'i 0, y'si eksi 10 olan noktada bu y eksenini kesiyormuş bu paraboller diye buluyoruz arkadaşlar. İkinci sorumuzu da bu şekilde yaptık. Üçüncü sorumuza bakalım. Aşağıdaki denklemleri verilen parabollerin grafiklerini çiziniz diyor. Grafikleri çizmem gerekiyor arkadaşlar. Şöyle yapalım. X ekseni ve y ekseni kestiği noktaları bulalım. Önce y'ye 0 verirsem, y'ye 0 verirsem A şıkkındayız. Y'ye 0 verdiğimde 0 eşittir x kare eksi 4 olur. Buradan x kare 4'e eşittir. Bu ne demek? X eşittir 2, x eşittir eksi 2. Yani x'i bir 2'de bir de eksi 2'de kesiyormuş. X yerine 0 verirsem bakın y'yi eksi 4 noktasında kesiyor. Ayrıca neye bakıyorum? X karenin katsayısına baktım 1. 1 pozitif mi? Evet. O zaman kollar yukarı doğrudur diyorum. Bu parabolü şu şekilde çizebilirim. Arkadaşlar bunun tepe noktasına da baktığınız zaman tepe noktasının x'i 0 olacak. X'i 0 seçtiğimde de y eksi 4 mü olacak? Evet. Tepe noktası diyeyim. Yani aslında bu x0 y eşittir eksi 4 bunun tepe noktası. Ayrıca bunlar nerede kesiyor x'i? Eksi 2'de kesiyor ve 2'de kesiyor arkadaşlar. Baktığımızda şöyle bir şey olacak. Zaten 1 eksi 2, 1 artı 2 çıktığında simetri ekseninin y ekseni olduğunu görüyorum. Çünkü birbirine simetrik olması gerekiyordu. Eksi 2 ve 2 de birbiriyle simetrik olduğu için bu şekilde olması gerekiyor. B şıkkı için de yine tekrar sileyim arkadaşlar. Temiz bir sayfada yapalım.
B şıkkında yine aynı şekilde y yerine 0 verirsem bu kez x kare eşittir 9 olur. Bu ne demek? X eşittir 3, x eşittir eksi 3. Yine arkadaşlar x yerine 0 verdiğimde y'yi artı 9 olarak buluyorum. Tepe noktası da yine burası. 3'e eksi 3 olduğu için simetri ekseninin zaten y ekseni üzerinde olduğunu görüyorum. Y ekseni üzerindeki nokta da benim tepe noktamdır. Simetri ekseni neydi? Tepe noktasının bulunduğu, x'in bulunduğu doğru benim simetri eksenimde. Burada x kare katsayısına bakıyorum arkadaşlar. Burada da eksi 1. Eksi 1 negatif. O zaman kollar aşağı doğru olması gerekiyor. Bunu da bildikten sonra tepe noktasını öncelikle yerleştirelim. Tepe noktam burası. X eksenini kestiği noktalar eksi 3'e 3 olacak. Kollar da aşağı doğru zaten. Noktaları da birleştirdiğimde zaten böyle bir şey yapacağımı anlıyorum aslında. Bu parabolümde arkadaşlar tam simetrik çizemesem de tepe noktası şuradan ve eksi 3'e 3 noktalarından geçen bir parabol, bir eğri olmuş oluyor arkadaşlar. Bu da bu şekilde. Dördüncü soruya bakalım. Aşağıdaki denklemlere verilen parabollerin grafiklerine çiziniz diyor. Bu kez yine aynı yerden başlayalım. Yani bir x'e 0, y'ye 0 verelim. X'e 0 verirsem, pardon önce y'ye 0 verelim. Y'ye 0 verdiğimde x kare eşittir 4x olur. Buradan arkadaşlar kökleri bir x'in 0 olmasıdır. Ya da şöyle yazayım daha net görülür x'in 0 olmasını. Evet. X kare eksi 4x 0 olacak. Buradan x parantezini aldığımda x eksi 4 eşittir 0 olacak. Yani x ya 0'dır ya da 4'tür. Yani x eksenini bir 0'da bir de 4'te kesiyor arkadaşlar. X'e 0 verelim. X'e 0 verdiğimde y de 0 oluyor. Demek ki bunun y ekseni üzerinde kestiği nokta 0'a 0 noktası. Ki zaten onu şurada buldum. Bir x 0'da kesecekti. Tepe noktasına bakalım. Eksi b bölü 2a'dan. B'si nedir? Eksi 4'tür. Eksi eksiden artı 4 olur burası. 2a diyor. A dediğim 1 olduğu için 2. Tepe noktasının R'sini 2 olarak buldum. K'sını bulalım. Nasıl da x yerine götürüp 2 yazacağım. 2'nin karesinden 4. Eksi 4 kere 2'den 8. Eksi 4 oldu. Yani tepe noktasının koordinatları arkadaşlar 2'ye eksi 4 olarak bulundu. Şimdi bunu çizelim. <clears throat> 2'ye eksi 4 dedik. X'i 2, y'si eksi 4 olan nokta bunun. Birazcık daha aşağıdan çizersem belki daha düzgün olacak.
Tabii silinirse. Evet, şöyle çizeyim. Eksi 4. Bu ikisini birleştirdiğim nokta, yani şurası, şu nokta benim tepe noktam. X karenin katsayısına bakıyorum. Bir kollar yukarı. Belli. O zaman aşağı doğru değil, yukarı doğru çizeceğim. X eşittir 0 ve y eşittir 0 şu noktada kesiyordu bir. X eksenini bir de nerede kesiyor? X eşittir 4'te. 4'ü de şurada yapalım. Şimdi bu üç noktayı birleştireceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi parabolü bu şekilde çizmiş oldum. B seçeneği için yine siliyorum. Baştan yapacağım. <clears throat> Burada yine y yerine 0 yazalım. Eksi x kare eksi 2x eşittir 0 oldu. Eksi x parantezine aldığımda x artı 2 olur eşittir 0. Buradan x ya 0'dır ya da x ne olur? Eksi 2 olur. Yani bir x eşittir 0'da bir de x eşittir eksi 2'de x eksenini kesiyor. X yerine 0 verdiğimde arkadaşlar yine görüyorsunuz y 0 çıkıyor. Tepe noktasına bakalım. Eksi b bölü 2a'dan. Eksi b, b'si eksi 2 olduğu için eksi eksiden artı 2 bölü 2a diyor. A dediğimizde eksi 1. Ne oldu arkadaşlar? Burası eksi 1. Yani r'si eksi 1. K'ya bakalım. X yerine eksi 1 yazıyorduk. Eksi 1'in karesi 1 ama önündeki eksi 1 eksiden dolayı eksi 1. Eksi 2 çarpı eksi 1 daha ne olur? Artı 2. Buradan da 1 gelir. Yani tepe noktası arkadaşlar eksi 1'e 1 noktası diyorum, artık çizebilirim. Eksi 1'e 1. X'e eksi 1. Y'si de 1'di pardon. Yukarı doğru çizmem gerekiyor. X'i negatif, Y'si pozitif. Şuradan çizelim. Tepe noktası burada. Bir x eşittir 0'da kesiyor. Bir de x eşittir eksi 2'de kesiyor. Eksi 2'de şurada çizelim. Bu üç noktayı bulduktan sonra artık parabolü çizebilirim arkadaşlar. Yani orayı tam simetrik çizemiyorum fakat tam tepe noktası şu nokta olması gerekiyor. Şöyle çizsem daha doğru olacak. Biraz kötü çiziyor olabilirim. Şöyle yapayım. Tepe noktası tam orası olmuş olacak arkadaşlar. Bu şekilde dördüncü sorumuzu da yaptık. Devam ediyoruz. Beşinci sorumuzdayız.
Aşağıdaki denklemleri verilen parabollerin grafiğini çizin demiş. Bu kez bakın B'si de var. C yani sabit kısmı da var. Yine aynı şekilde yapacağız ama hiçbir fark yok. Y yerine 0 yazıyorum. X kare eksi 6x artı 5 eşittir 0. Şimdi burada x eksenini kestiği noktaları bulacağız. Bunu birinci soruda da yapmıştık. Bu şekilde x eksenini kestiği noktayı bulmayı aynı şekilde burada yapalım. 5'e 1 dedim. Çarptığımda artı 5, topladığımda eksi 6 olması için x'ine de eksi 1, eksi 1 ve eksi 5 dedim. Buradan x eşittir 5, x eşittir 1 gelir. Yani x eksenini arkadaşlar 5 ve 1 noktasında kesiyor. Şimdi y yerine 0, pardon x yerine 0 verirsem buradan x yerine 0 verdiğimde ne olacak? Y eşittir artı 5 çıkacak. Sabit olan çıkıyordu hatırlıyorsanız. Tepe noktasına bakalım. R eksi b bölü 2a. B eksi 6 olduğu için eksi eksiden artı 6 bölü 2a dediğim 1 zaten buradan 3 geldi. K'yı bulalım. X yerine 3 yazıyoruz. 3'ün karesi 9 eksi 6 kere 3 18 artı 5. Şuradan eksi 9 gelecek, artı 5 daha eksi 4. Yani tepe noktasını bakın 3'e eksi 4 olarak buldum. Şimdi burada bulduklarımı grafik üzerinde yerleştireyim koordinat sistemine. X'i 3, y'si eksi 4 olan noktanın bizim neymiş? Tepe noktamız. X karenin katsayısı pozitif olduğu için kollar yukarı doğru. X'i bir eksi 5'te bir de 1'de kesiyormuş. Biraz daha büyük yazsaymışım güzel olacakmış. Şuralar 1'e 5. Bir de y'yi nerede kesiyormuş arkadaşlar? Y'yi de artı 5 noktasında kesiyormuş. İnşallah bunu düzgün çizebilirim. Biraz küçük yazdığım için. Şöyle kırmızıyla çizeyim. Şimdi arkadaşlar şuralardan geçiyor. Şu şekilde bir parabol olmuş oldu. Bakın burada hem x eksenini kesiyor hem y eksenini kesiyor. Tepe noktası da ayrı bir noktada olduğu için daha genel bir parabol denklemi olmuş oldu. Bunları öğrendikten sonra aslında parabol sizin için çok daha basit olacak. Çünkü nereden geldiğini biliyorsunuz artık. Şimdi B seçeneğine bakalım. Ne yapıyorduk? Önce y'ye 0 veriyordum. Y'ye 0 verdiğimde eksi x kare artı 4x artı 5 eşittir 0 oldu. Buradan x kare terimi katsayı, daha doğrusu hepsini karşıya attığımda hani x kare terimin önü artı 1 olsun diyorum. Eksi 5 eşittir 0 olur. Burayı da 5'e 1 derim. Eksiye artı derim. Çarpımları eksi 5, toplamları eksi 4 oldu. Buradan x eşittir 5, x eşittir eksi 1 olarak x eksenini kestiği noktaları bulurum. Yine x yerine 0 koyduğumda y ne olacak? Artı 5 olacak orada da.
Tamam. Tepe noktasını bulalım. R eşittir eksi b bölü 2a'dan. B dediğim burada 4, eksi 4 bölü 2a diyor. A dediğimde eksi 1 olduğu için eksi 2 olacak. Buradan da 2 gelir R'si. K'yı bulalım. X yerine 2 yazacağım. 2'nin karesi 4 fakat eksi 4 oldu. Artı 8 artı 5. Eksi 4 artı 8 artı 4. 5 daha ekledim 9. Yani tepe noktası 2'ye 9 noktası olmuş oldu. Şimdi yerine yazalım. Önce tepe noktasından başlayalım. 2'ye 9. X'i 2, Y'si 9 olsun şöyle. Tamam. Sonra ne yazalım? X eksenini kestiği noktalara bakıyorum. Bir eksi 1'de bir de 5'te kesiyormuş. Şuraya eksi 1 diyeyim. Şuraya da 5 dedim. Bu noktalarda x eksenini kesiyor. Peki y'yi nerede kesiyor? Y'yi de 5 noktasında kesiyormuş. Şuraya da 5 olarak y eksenini kestiği noktayı bulalım. Yazayım. Şimdi bu 4 noktayı birleştiriyoruz arkadaşlar. Şu şekilde parabolün grafiğini çizmiş oldum. Altıncı sorumuzu da yapalım. Aşağıdaki denklemlere verilen parabollerin grafiklerine çiziniz diyor. Bakın burada şöyle bir şey var. Hatırlıyorsanız y eşittir a çarpı x eksi r'nin karesi artı k. Yani tepe noktası r'ye k'yı buradan bulabiliyorduk. Bakın burada a eksi 1, katsayısı eksi 1. R'si tepe noktasını direkt 4'e, k'yı da 0 olarak görebiliyorum burada. Tepe noktasını gördüm. Bir de neyi bulabiliriz? X eksenini x'e 0 verelim. Y eksenini kestiği noktaya bulursak arkadaşlar, x'e 0 verdiğimde eksi 4'ün karesi artı 16, eksi olduğu için eksi 16 olur. Y'ye 0 verirsem ne olur arkadaşlar? Yani bu ifade ne zaman 0'a eşit olur? X'in 4 olduğu durumda. Yani y yerine 0 verdiğimde x eşittir 4'te sadece bu 0 olur. Demek ki 4 noktasında tek bir noktada x eksenini kesiyormuş. Zaten bakın tepe noktası da şu parantezi açmayalım. Tepe noktasını da zaten ne bulduk? Bakın 4'e 0 olarak buldum. Şöyle bir şey olacak arkadaşlar. Şurası 4 olsun. Bunun tepe noktası burası. O zaman x eksenini başka bir yerde kesmiyor. Y'yi nerede kesmiş? Eksi 16'da. Katsayısına bakıyorum. Eksi 1 olduğu için kollar aşağı doğru. Ve sadece bu iki noktayı birleştirmemiz gerekiyor. Şöyle arkadaşlar. Parabolüm x eşittir 4 de aslında x eksenine teğet olmuş oldu. Aynı şekilde B'yi yapalım.
B'ye bakalım. Yine burada bakın tepe noktasını ne görüyorum? 2'ye eksi 1 olarak buldum tepe noktasını. Peki y yerine 0 verirsem, y yerine 0 verirsem ne olur? Y eşittir 0'da şunu karşıya attığımı düşünürsem x eksi 2'nin karesi eşittir 1 olur. Buradan x eksi 2 eşittir ya 1'dir ya da x eksi 2 eşittir eksi 1 olur. Doğru mu? Çünkü neyin karesi 1'dir diye düşündüğümde ya 1'in ya da eksi 1'in olmuş olur. Buradan x eşittir eksi 2'yi karşı attım 3. Buradan eksi 2'yi karşı attım x eşittir 1. Demek ki bu x1 ve x eşittir 3 noktalarında x eksenini kesiyor. Şimdi x yerine 0 yazarsam y'yi ne bulurum? Bakalım. X yerine 0 yazıyorum. Eksi 2'nin karesinden artı 4 ama önündeki eksiden dolayı eksi 4, eksi 1 daha eksi 5. Yani y'yi de eksi 5 noktasında kestim. Hemen yerine yazalım. Tepe noktasından bakıyorum. Başlıyorum. X2, y'si eksi 1 olan nokta bunun tepe noktası. Bakın x eşittir 1 ve x eşittir 3'te kesiyorduk. X eksenini şurası 1, şurası da 3 olsun. Y'yi nerede kesiyormuş? Burada bir tezatlık oldu ama bir yanlışlık mı yaptım? Arkadaşlar şurayı yanlış yaptık. Hemen düzeltelim. Hemen düzeltelim. Şunları bir sileyim. Bu işte bir tezatlık oldu zaten. İşlemde hata yaptık. Şimdi arkadaşlar burada eksi 1 var. Bunu karşıya attım mı bu eksi 1 gelir. Bu ne demek? Bir şeyin karesi eksi 1 diyor bana. Bir şeyin karesi eksi 1 olabilir mi? Olamaz. O zaman ne demek istiyor bu? Nasıl kaçırdım orayı? Bir şeyin karesi eksi 1 olamayacağı için o zaman arkadaşlar x eksi 2 hiçbir zaman 0 olmaz. Yani x eksenini kesmez. X ekseninde kestiği bir nokta yoktur. Sadece tepe noktasını buldum. Zaten kollar aşağıya doğru diyor. O tarafa gitme ihtimali yok. Katsayısı negatif olduğu için. Bir de y'yi eksi 5 noktasında kesiyor. Şurada kesecek ve şu şekilde bir parabol olmuş olacak. Tepe noktası ve sadece y eksenini kestiği nokta, x eksenini hiçbir noktada kesmiş olmuyor arkadaşlar. <clears throat> Bu şekilde kazanım 4 testimizi bitirdik. Bir sonraki görüştüğümüzde devamını getireceğiz inşallah. Kendinize iyi bakın. Kolay gelsin arkadaşlar.